Biiznillah sesimizin ulaştığı, bizleri dinlemekte olan herkese Allah rızası için şunu iyice nasihat ediyoruz ki sizler yalnızca Allah'ın dininin kaynakları, Kur'an-ı Kerim, sahih sünnet üzere hareket eden doğru kaynaklardan size bilgi veren ehli tevhid kimseleri ve davetçileri dinleyin. Bilhassa günümüzdeki tağuti sistemin kulluğunu, sihirbazlığını ve koruyuculuğunu üstlenmiş Halil Konakçı, Cübbeli Ahmet, İhsan Şenocak, Nihat Hatipoğlu ve daha ismini zikredemeyeceğim ve zikretmeye de elhamdülillah gerek duymayacağım kadar sayıları çokça bulunan Kur'an'ın deyimiyle kitap yüklü merkepler, belamlar ve tağutların sözcüleri niteliğinde olan bu adamları dinlemeyin. Zira bu adamlar vallahi sizi küfre, batıla, şirke ve netice itibariyle cehennem yoluna davet ediyorlar. Bununla yetinmeyip insanları tevhide, Allah'ı birlemeye, bütün kulluğu